Evet, bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu gece aklınızdaki kişi Burç Burç size ne söylemek ister açılımı hazırladım. Şimdi lütfen aklınızdaki kişinin burcuna odaklanarak, burcunu da bilmiyorsanız buradan böyle bir odaklanabilirseniz şöyle göstereyim. Kartların üstüne bakın. Kartlara odaklanarak seçebilirsiniz. Evet, siz seçin. Ben hemen başlıyorum. Burcunu bilenler için aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Koç burçları, aklındaki kişi Koç burcu olanlar veya bunu seçenler, kuş seçenler için. Eğlenmek istiyorum. Kalbimin sesini dinlemek yerine zihnimi dinliyorum. Sonuçta zihnimle hareket etmek, kalbimle hareket etmekten çok daha kolay. Böylece kendimi güvende hissediyorum. Aramızda yaşanılanların sadece cinsellikten ibaret olduğunu da savunuyor olabilirim. Ama o zaman neden sürekli seni arzuluyorum ve sürekli aklımdasın? Çünkü kalbimde benim için doğru olan kişinin sen olduğunu gayet iyi biliyorum diyor. Bu insan şu an ailesiyle birlikte, yani anne babasıyla ya da partneri varsa partneriyle birlikte ve özgürleşemiyor. Ve yazdan beri aynı problemi yaşıyor olabilirsiniz. Yani onlardan özgürleşip size gelmesi gerekiyor. Aranızda sosyal statü farkı, çocuk konuları ya da eğitimle alakalı farklılıklar ya da ev ailesinin sorumluluğunu almış birey olması ya da evli partneri olması durumu söz konusu olabilir. Hala bunlardan özgürleşemediğini, daha yaza kadar bunun sıkıntılarını çekeceğini, bu yüzden de sizi böyle gördüğünü söylüyor. Ve diyor ki sevgimi gösteremiyorum, sevgimi anlamak istiyorsan kelimelerime değil davranışlarıma odaklan. Yeni bir başlangıç seni bekliyor, bunu kucakla ve hayallerini, rüyalarını tutkuyla yaşa diyor. Şimdi bu yeni başlangıcı sizinle de yapmak istiyor olabilir ama bazılarınız için diyor ki bak ben sevgimi gösteremiyorum, beni böyle kabul ediyorsan et, etmiyorsan da kendin için yeni bir başlangıç yap diyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hemen geldik boğalara. Aklınızdaki kişi boğaysa veya bu resme odaklandıysanız, kadın erkek resmine, bağlılıklar, Evet. Seninle ciddi düşünüyorum diyor ve bir partnerim varsa ya da ailem seni istemiyorsa ya da aramızda anne temaları varsa o kadar seni arzuluyorum, görüşmek istiyorum ki gizlice keşke bir yerde buluşsak diyor. Sana adil davranmak istiyorum. Ne olursa olsun, hayatımda ne gibi engeller olursa olsun seni o kadar tutkuyla istiyorum ki geceleri uyuyamıyorum, rahatsız oluyorum, görüşmek istiyorum diyor. Ve saçma sapan şeyler yapmaya başladım artık diyor. Seninle birlikte çarpan kalbim senin dansındır diyor ve gel eğlenelim birlikte. Eğlenmek, gülmek bizim için en iyi terapidir. Birlikte eğlenirsek şunu hatırlayabiliriz. Aşk, sevgi en iyi iyileştiricidir diyor. Yani bu kişi sizinle bağlılık istiyor ama şu an için daha çok böyle tutkusal bir adım atma niyetinde. Ama yakın zamanda da adımı olacak ama ciddi de düşündüğünü söylüyor. Evet. Aklındaki kişi boğa olanlar. Geçiyoruz. İkizler. Aklınızdaki kişi ikizler burcuysa. Diyor ki bana böyle bir şekilde dokundun ve içimde bir uyanışı tetikledin. Umarım içimde, içimizde ve aramızda olumlu değişikliği hissedersin. Bu bağlantıları maneviyat yardımı ile tanı diyor. Hii, çok güzel verdi. Sizden yana karar alacağını, uzun zamandır kararsız olduğunu ama artık korkuyu değil aşkı seçeceğini, çünkü bir ilişki yaşamak istediğini, bu duygularıyla artık yüzleştiğini ve kabul edilmiyor gibi düşünse de ilişkiniz hani belki sosyal çevre ya da toplum tarafından kabul edilmez gibi görünüyordu. Ya da geçmişte ön yargıları vardı size karşı. Artık bunları aşıp kendime izin vereceğim, seninle bir ilişkiye başlayacağım diyor. Çünkü seni bütün varlığınla olduğun gibi kabul ediyor ve seviyorum diyor. Yakında hayallerimiz gerçek olacak. Kalbine güven ve onun rehberliğiyle ilerle dedi size. Çok güzeldi. Keşke aklımdaki kişi ikizler olaymıştı. <laughs> Bakalım. Neye geldik? Yengeç. Yengeç diyor ki şu anda iyi hissetmiyorum ve dinlenmem gerekiyor. Ay mız mız. Sadece kendime zaman ayırıyorum. Boş vaktim yok. Gerçekten seninle bir ilgisi yok ama şu anda kimseden bir şey duymak ve görmek istemiyorum. Kendimi tekrar bulmak zorundayım. Sizi biraz oyalıyor gibime geldi.
Ha, diyor ki ya siz bu insanı kıskanıyorsunuz, hayatında birisi olduğunu düşünüyorsunuz ki biriyle yani böyle uzaktan da olsa yazışıyor, bakışıyor ya da beğeni yapıyor. Ya da bu sizi kıskanmış. Bu sizi kıskanmış. O yüzden hani kendini uzaklaştırmaya çalışıyor ama bunun çevresi çok geniş, onu söyleyeyim, ve zevkine, keyfine çok düşkün. Yani sizi karıştırmak istemiyor siz kıskanıyorsanız. Ve diyor ki sana anlatmak istediğim birçok şey var ama anlatmak istediklerimi bir kelimeyle ifade etmemi istersen o kelime sadece aşk olurdu diyor. Yani seviyor sizi ama tam da şu anda bir şey yapabilecek olsam bu ne olurdu? Cevabı kalbinde yatıyor, aklında değil. Çünkü kalbimiz bizim ruhumuza açılan kapıdır diyor. Yani hani seni oyalıyorum çünkü senden hoşlanıyorum, seni seviyorum ama sen de beni kıskanma. Aramızda yanlış insanlar da var bu arada diyor. Ben bu yengeci sevmedim. <laughs> Yorum katmamam lazım ama katıyorum, ne yapayım? Evet, gelelim. Yengeci seçenlerde böyle bir kadın figürü varmış. Göstermeyi unuttum. Evet, gelelim. Böyle bir kadın erkek birbirlerine sarılmışlar. Bu figürü seçtiniz veya Aslan burcunu dinliyorsunuz. Şu anda aklınızdaki kişi aslan, soğuk yapıyor. Soğuk rüzgarlar esiyor. Sana mesaj göndermeyi düşünüyorum. Bence biz bittik. Benim sana olan duygularım bitti bence diyor. Çünkü önümüzde son bir engel vardı ve bu engeli aşamadığımız ya da aşamayacağımızı düşünüyorum artık diyor. Yani bir konuşmak istiyorum ama bence bu son konuşmamız olacak. Çünkü gururumu incitmene bir daha asla izin vermeyeceğim dedi. Ve arkadaş olarak kalalım. Aramızdaki arkadaşlık bağını güçlendirirsek ilişkimiz belki bir şekilde ileride düzene girer dedi. Bir son bir görüşeceğiz ama bu son engeli aşabileceğimizi düşünmüyorum. Ben kararlıyım. Bence bizim kaderimizde birlikte olmak yok ya da biz bu engelleri aşamayız gibi geliyor bana artık dedi Aslan. Oo, çok çok tersmiş Aslan. Peki. Gökkuşağı ve kadın, lotus çiçeğinden çıkan kadın, Başak Burcu'nu seçenler. Para hayatımdaki acı verici bir konudur. Sıklıkla finansal olarak kullanılıp parayla tanımlandım. Hesabımdaki para ve mali durumum her zaman kadınlar için en önemlisiydi. Çok fazla para ödemek zorunda olduğum için samimi sevgiye olan güvenimi kaybettim. Sence gerçekten aşk var mı dedi. Ay.
Sana gelmek istiyorum ama önümde engeller var diyor. Yani gerçekten kendi zihninde oluşturduğu bu para blokajı da olabilir, başka kadersel engeller, aranızda karmik partner olabilir. Gelmek istiyorum ama bu kadersel kararı aldığım zaman geri dönüşü yok biliyorum dedi. Ve geçmişten gelen bir karmam var. Bununla uğraşıyorum şu an, bir finans karmamla uğraşıyorum dedi. Ama bu aşk onlarsız yapamayacağımızdan korktuğumuz ama onlarla da yaşayamayacağımızı bildiğimiz maskelerimizi çıkartır diyor. Yani sizi seviyor, sevdiğini saklıyor bu insan. Çünkü bu kadersel engellerden ötürü, karmik durumdan ötürü saklıyor ama maskesi düşecek. Fakat diyor ki özgürsün, senin yolunda kimse duramaz. Eğer özgürleşmek istiyorsan ne yapmak istiyorsan yapabilirsin. Yani gitmek mi istiyorsun, gidebilirsin. Beni beklemek zorunda değilsin benim bu blokajımı diyor. Önüm kapalı şu anda, önümü göremiyorum. Gelmek istiyorum, göremiyorum diyor. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hemen geçiyorum. Terazi. <clears throat> Teraziler diyor ki ben sadece mutluyum, başarı dalgası üzerinde yüzüyorum. Seni düşündüğümde içimde havai fişekler patlıyor. Umarım bu duyguyu sana iletebilirim. Sevinçli hissediyorum. Bu insan kendi hayatında bir başarı yakalamış. Çok mutlu, sizi de çok düşünüyor. Bu başarısı bir maddi konuyla ilgili, finansal konuyla ilgili ve sizi de en büyük zenginliği olarak görüyor. Sizin için emek sarf etmek istiyor. Çünkü diyor ki bence sen çok temiz kalpli bir insansın. Ben de sana bu beklentilerinin karşılığını bir güvence vererek göstermeliyim. Ben sana beni bekledin göstermeliyim diyor. Hatta böyle sizi şımartmak istiyor. Fakat dikkat çekici bir şey yaparsınız diye de korkuyor. Yani çok böyle abartırsınız ya da şımarırsınız ya da işte böyle acayip bir tavır sergilersiniz ya da kabalaşırsınız diye bir çekincesi de var. Ama ne kadar iyi niyetli olduğunu bildiğim için ben de ona bir şey yapacağım diyor. En azından bir çiçek getirmeyi ya da bir sürpriz yapmayı düşünüyorum diyor. Burada da diyor ki beni incittin ama diyor geçmişte aşırı tepki gösterdin ve diyor ki hadi yaramı sarmaya merhemin yok, yalandan da olsa gönlümü alamaz mısın? Ve suçlulukla kararlar verme ya da böyle yapman gerekiyor diye düşünüp kararlar alma. Çünkü sadece kendine karşı dürüst olursan başkalarına karşı da dürüst olabilirsin diyor. Bu objeyi seçtiyseniz erkek melek kanatlı ya da terazi burcu seçtiyseniz dinlediniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hemen geçelim.
Akreplere. Diyor ki öğrenme görevi. Evet, aramızda karmaşık ve karmik bir bağ var. Güçlenebileceğin yerde güçlenmeni ve artık bana katlanmamanı istiyorum. Bir önceki yaşamda birbirimizi kesinlikle tanıyorduk ve hala öğrenmemiz gereken şeyler var. Sürecimiz hala devam ediyor diyor. Seninle ilgili karar almaya çalışıyorum. Sana bir sürprizle gelmek istiyorum ama bu sürprizimi beklemen gerekiyor. Çünkü ben şu anda bu adımı sadece tutkulardan ötürü atıyorum ve başkalarıyla da ilişki yaşadım bu süreçte diyor. Yani fiziksel veya işte cinsel ve bunlardan özgürleştirmeye çalışıyorum. Senin beni evcilleştirebileceğini düşünüyorum. O yüzden sana ciddi bir adım atma niyetindeyim. Ama duygularımı kontrol altına alamıyorum. Almaya çalışıyorum bu süreçte diyor. Beni bekler misin diyor ve sen aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliğimsin. Ben senin ruh eşinim. Zaten ruh eşin ruhen senin hep yanındadır. Ve buna inanırsan senin yanına fiziksel anlamda da geleceğim diyor. Biz hiç ayrı değiliz diyor. Bunu seçtiyseniz. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Akrep burcuydu. Geliyoruz. Yay. Yay burcu. Sen yeni enerjiler yaymaya, hayatını yeniden şekillendirmeye başladığında benimle olan ilişkin düzelmeye başlayacak. Hiç olmadığı kadar seni özlemeye başlayacağım. Pozitif enerji yay. Kalbinin sesini dinlediğinde ve net olduğunda beni de dahil olmak üzere istediğin her şeyi hayatına çekeceksin diyor. Ben bir değişim dönüşüm sürecindeyim diyor. Yalanlar söyledim, çok umutsuz bakıyorum. Sen de beni kırdın. Birbirimize verdiğimiz sözleri tutamadık, kibir yaptık, birbirimizi kullanmış gibi hissediyoruz. Cezasını ödüyoruz belki bazı şeylerin. Sana dönmek istiyorum, fikrimi değiştirmeye çalışıyorum ama çok umutsuzum, çok yalan söyledim diyor. O yüzden senin bana güvenmen ve beni cesaretlendirmen benim atacağım adımları etkiler, bana güven diyor. Ve şu anda birbirimize birbirimizi aynalıyoruz, yansıtıyoruz. Biraz birbirimize zaman verelim. Güvenelim, güvene geçelim, güvende kalalım, birbirimize inanalım. Her şey sonuçta en iyisi için, en iyisinin hayrına gerçekleşecek diyor. Bu objeyi seçtiyseniz Yay burcunu dinlediniz. Evet, iyi geceler diliyorum.
Gelelim Oğlak. Durgunluk, devam edemeyeceğimiz bir noktaya geldiğimizi hissediyorum. Şu an bulunduğumuz durumu değiştiremeyiz veya iyileştiremeyiz. Bu çok sinir bozucu olsa da gerçekle yüzleşmeliyiz. Sağlam bir beraberliğimiz olacağını düşünmüyorum. Çok üzgünüm dedi. Kendime çok düşkünüm diyor. Yani bu insan diyor ki şu an benim hayatım herkesten önce geliyor ve çok bencilleştim. Bir tatile çıkmak istiyorum. Güzel bir yerlere gitmek istiyorum. Kendi başıma kalmak istiyorum. Özgüven, özdeğere gelmek istiyorum diyor. Bir deniz kenarı bir yere gitmek istiyor olabilir. Böyle ufak ufak flörtleşmelere başlamak istiyorum diyor. O yüzden acele etme. Bırak her şeyi doğal akışına bırak, doğal akışında gerçekleşsin. Çünkü diyor ben alışkın değilim. Küçük bir çocuğun yokuş aşağı koşması gibi seni düşünmek. Biraz heyecan, biraz da düşecekmiş korkusu. Kendine çok düşkün olduğu için aşık olmayı yediremiyor. Bu objeyi seçtiyseniz Oğlak'ı dinlemiştiniz. Evet, bakalım. Gelelim. Kova. Karar korkusu. Karar vermem gerektiğini biliyorum. Ne yazık ki çok korkağım. Sola mı yoksa sağa mı gitmeliyim? Bildiklerimle kalmayı mı tercih ederim yoksa yeni alanlara dahil olur muyum? Ne yazık ki kolay yoldan gitme eğilimindeyim. Bunun için kendimi sevmiyorum dedi. Ah ah ben birisiyle senin aranda kaldım diyor Kova ve çalışıyorum, yani diğer ilişkiden çıkmaya çalışıyorum. Seninle aramdaki ruhsal bağı hissediyorum. Sana gelip bağlanmak istiyorum ama ya işten ayrılmaya çalışıyor. Yani ya işle sizin aranızda kalmış ya da başka bir partnerle sizin aranızda kalmış ya da ülke belki farklı yerlerdesiniz. Hani bağlı olduğu bir yer var, orada çalışıyor vesaire, size gelmesi gerek. Mesela Avrupa'da olabilirmiş bu insan. Ne yapayım, ne yapayım, karar vermekten korkuyorum diyor. Sana karşı olan hislerim eskiden çok daha güçlüydü diyor ve biz ikiz aleviz dedi. Yani aramızda tutku çok fazla dedi bu resmi seçtiyseniz ama yine de diyor hani ne yapsam bilemiyorum, karar almaktan korkuyorum dedi. Evet. Ve balıklar. Bunu seçtiyseniz ağaca sarılmış kadın. Karşılanmayan beklentiler. Ben hayallerindeki prens ya da beyaz atlı şövalyen değilim. Hayallerini, isteklerini ve düşlerini yerine getirmek istemiyorum. Bu yüzden kaçıp kalın duvarların arkasına saklanıyorum. Sana bunu daha başka nasıl anlatabilirim diyor.
Maske takıyorum ya diyor sana. Seninle artık diyor dalga geçer hale geldim. Mesajlarını alıyorum, okuyorum ama okumamış gibi yapıyor olabilirim. Benimle diyor dalga mı geçiyorsun? Ben de öyle olunca artık sana maske takıyorum diyor. Evet sen benim için değerlisin diyor. Ben sana zaten verebileceğim değeri gösteriyorum diyor. Daha ne istiyorsun benden? Maddiyat mı? Ne istiyorsun diyor. Bir gün benim de sana olan aşkımdan bahsederler mi? Gözlerini kapat ve kendine sevilmeyi hak ettiğini, mutlu hissetmeyi hak ettiğini söyle. Sadece içinde bulunduğun durumdan bağımsız olarak mutlu olmayı izin ver kendine diyor. Mesajlarınızı alıyormuş ama ya bu mesajlarınızın onunla dalga geçtiğini düşünüyor. Çünkü daha henüz sizin ondan beklentilerinizi karşılayabilecek durumda değil. Çünkü siz daha böyle bir sağlam bir birliktelik istiyor olabilirsiniz ya da kendinizi güvenceye almak istiyor olabilirsiniz. Ya da diyor ki hani tamam alıyorum ama almamış gibi yapıyorum mesajlarını, şakaya vuruyorum dediklerini diyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.